Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için söz verdiğimiz videomuzu çekiyoruz. Sürpriz videomuz, tanıtım videomuz bu sizler için. Ee, pazartesi günü çekmiştik hatırlarsanız bir tanıtım videosu. Orada cuma günü için sizleri kanallarınızı tanıtan bir video çekeceğimizi söylemiştik.
Bu. Söz vermiştik.
Bugün işte o güzel gün, cuma günü. Ee, otuz tane arkadaşımız kanalımıza yorum yaptı. Azra'nın kanalına yorum yaptı.
Evet.
Ve kendi kanallarının tanıtılmasını istediler. Onları biz şimdi liste halinde oluşturduk.
Evet.
Kanal isimleri ve kanalların sahipleri ile ilgili bir liste hazırladık. Şimdi öncelikli olarak Azra kendi kanalından bahsedecek.
Evet.
Daha sonra da otuz tane arkadaşımızın kanalından bahsedeceğiz. Ancak şunu söyleyebiliriz.
Arkadaşlar.
otuz tane arkadaşımızın kanalına biz abone olduk. Sizler de hala abone olmadıysanız lütfen kanalımıza abone olarak destek verin. Aynı zamanda da çok güzel bir kanalımız. Azra biraz sonra anlatacak. Ee, çok farklı videolarımız var. Ee, ne olursunuz e, siz de kanalımızla ilgili e, arkadaşlarınıza tavsiyelerde bulunun. Ayrıca bu videomuza yetişemeyen, kendi kanalı tanıtamayan arkadaşlar varsa ki bize de zaten bu yönde talepler geliyor.
Üzülmesin. Devam edeceğiz biz bunları arkadaşlar.
Ee, önümüzdeki hafta Cuma gününe e, yeni bir tanıtım videosu çekeceğiz. Onu belki farklı bir şekilde sizlere takdim edeceğiz.
Evet.
Ama e, sizler tekrardan bu videomuza yorum yaparak, e, like atarak ve arkadaşlarınızla paylaşarak onların da kanallarının tanıtılması açısından güzel bir çalışma yapmak istiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz katkılardan ötürü.
Evet arkadaşlar.
Şimdi Azra kendi kanalından bahsedecek size kısaca.
Arkadaşlar ben e, kanalımda genellikle yemek videoları ya da gezmek, o tür videoları çekiyorum. O tür videolardan da hoşlanıyorum. Siz de e, umarım seviyorsunuzdur.
Evet, burada aslında ben de bir iki tane bir şeyden bahsetmek istiyorum.
Evet.
En son Apache çadırı yaptık. Çok güzel oldu.
Evet, şunu ben göstereyim şurada.
Ee, ondan sonra yemek videolarımız çok keyifli, çok tıklanıyor. Ee, yine Slime'dan Monster yaptığımız videoyu seyretmenizi tavsiye ederiz. Çok güzel bir video.
Evet, burada çok komik.
Çok güleceğinizi tahmin ediyoruz. O videolarımızı seyrettiğinizde lütfen kanallarımıza yorum yapın. Ee, ben şunu da söylemek istiyorum. Abone olmak güzel bir şey ama kanallarımıza yorum yaparsak birbirimizin kanallarına e, kanallarımız daha iyi gelişecek, daha iyi bir pozisyona gelecek.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Sıradaki kanalda arkadaşlar iki kuzen Şahin. Bu arada bu benim arkadaşım oluyor.
Berra'nın kanalı.
Evet. Üç tane videosu var arkadaşlar. Ama siz de ona abone olur ve onun devamını bekliyorsanız onu takip edin.
Evet.
O sizin için videolar çekecektir.
Berra tanıtım videosu çekti. Çok eğlenceli.
Daha çok Minecraft videoları çekiyor arkadaşlar Berra.
Evet. Minecraft çekmiş. Bundan sonra belki farklı videolar da çeker.
Bir de tanıtayım.
Ee, yeni bir kanal. Ona destek verirsek.
Bana dedi ki e, şey Minecraft videoları çekeceğim dedi arkadaşlar. Siz de zaten tanıtım videosunu izlerseniz neler çekeceğini öğrenirsiniz.
Tamam, çok güzel. Tebrik ediyoruz Berra'yı. Destek olmaya devam edelim arkadaşlar.
Evet. Sıradaki kişi Ali Şükrü arkadaşlar.
Ali Şükrü de e, güzel, çok güzel videoları var.
Evet.
E, özellikle bebek şarkısını tavsiye ederiz.
<laughs> Çok komik.
Mutlaka onu takip edin.
Bakın. Burada.
E, çok güzel oyunlar da oynuyorlar kardeşiyle. Equilibri, alfabe oyunu gibi e, oyunlar var. Ali Şükrü'nün hediyesi var. E, gezme videoları var.
Evet.
Ona da abone olarak, yorum yazarak ve like atarak destek olabilirsiniz.
Sıradaki kişiye geçiyorum. Ceren T V arkadaşlar bu.
Evet, Ceren'e ait bir kanal bu. Ceren de çok güzel videolar çekiyor. Ee, onun da çok güzel bir takip kitlesi var.
Bir sürü kanal e, videoları var.
Onun artmasını canı gönülden diliyoruz.
Evet.
Evet, Ceren T V'ye de destek olmayı, abone olarak, like atarak destek olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Bir varmış bir yokmuş sıradaki arkadaşlar.
Evet, bir varmış bir yokmuş. Ayşegül'ün kanalı.
bin seksen altı şey var.
Ee, çok güzel videoları var. Çok farklı videolar çekmişler. Böyle bir, e, biraz evcilik tarzı da var.
Evcilik türü.
Biraz tiyatro tarzı videoları da var.
Evet.
E, alışveriş videoları da var. Mesela ne Jelibon Challenge yapmışlar. Challenge videoları oldukça yaygın.
Evet. Jelibon çalış.
E, onları da e, gayet güzel yapmışlar. Tebrik ediyoruz. E, çok potansiyeli olan bir kanal. E, gelişeceğini ve abonelerinizle daha iyi bir noktaya geleceğini düşünüyoruz.
Evet, sıradaki kişiye geçiyoruz. Doruk Ayaz arkadaşlar. Sıradaki kişi.
Doruk Ayaz'ın iki tane videosu var.
Küçük bir e, çocuk arkadaşlar bu. Çok şirin.
Evet, Doruk Ayaz'ın kanalı da çok yeni bir kanal. Ee, küçük bir kardeşimiz. Onun da kanalının çok iyi bir noktaya gelebileceğini düşünüyoruz.
Evet, annesiyle beraber çekiyor.
İki tane videosu var. Videolarını arttırmasını tavsiye ediyoruz. Ee,
Siz de ona destek olun.
daha iyi olacak. Siz de destek olarak, yorum yaparak Doruk'a moral verebilirsiniz. Bir sonraki videomuz, kanalımız
Sıradaki kişi. Biraz eğlenmeye ne dersin diye bir video e, kanal var.
İrem Nur'a ait bir video.
Evet.
İrem Nur'un iki tane kanalını tanıtacağız bu arada. Kendi, evet.
İki kişi var.
İrem Nur da e, yaklaşık on tane video çekmiş.
İki kanal var doğru, evet.
E, gayet güzel videolar. Ne yapmış? Sürpriz kutu açılımı yapmış.
Ben baktım e, onunla aynı kişiymiş.
Soru cevap ça- çağrısı var. Çekilişleri var. Çekiliş çok güzel. Onu tavsiye ederim. Biz de katıldık. Fakat, fakat kazanamadık. <laughs> İlk ona giremedik diye tahmin ediyorum. Ama o yine de çok cömert olduğu için e, bize bir şeyler göndermek istedi. Fakat biz yine de e, kurallara uymayı tercih ettik. Çok teşekkür ediyoruz İrem Nur'a. E, ve abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki kanala geçelim.
Nehir İklim.
Nehir İklim bir yaşında.
Bir yaşında mı? O herhalde şey, e, kanaldaki videonun e, videonun ismi öyle.
Kardeşi galiba. Bir yaşındayım demiş.
Ama diğer videolarında herhalde e, İrem Nur şu anda sekiz on yaşlarında gözüküyor. E, Nehir İklim, özür dilerim. E, şu an bir videosu var. Videolarını artırırsa onun da güzel bir kanal olacağını düşünüyoruz. Karda güzel bir video yapmış. O alttakiler de kendi beğendiği videolar. Kendi çektiği videolar değil. Bir sonraki kanala geçelim. Destek olmaya devam edelim.
Pardon arkadaşlar. Hemen düzeltiyorum.
Bir saniye şuradan hemen geri gelelim.
Evet. Bu şekilde.
İrem Nur'un kanalı mıydı? Bir saniye şöyle atlıyor, atlamadan.
Nehir İklim.
İrem Nur.
Ee, bir tane daha videosu kanalı var arkadaşlar İrem'in.
Tamam, Selin Özkan'ın kanalına geçelim.
Tamam.
Selin Özkan'ın e, kanalında neler varmış hemen bakalım. İlk oyun videosu, kinetik kumla ilgili videolar var.
Şu bir sürü videolar var.
E, çok güzel duyuruları var.
Zevkli videolar var.
Evet, böyle farklı su kayboldu, karbonat ve sirke tepkimesi deneyleri falan var. E, çok güzel videolar çekmiş. Selin'in de kanalına destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Yorum yapalım, like atalım.
Sıradaki kişi.
Adanın günlüğünde dört tane videosu var Adanın.
Evet.
Adanın videoları da çok eğlenceli.
Çok komik.
E, slime yapmış.
Bol böcekli slime.
Bol böcekli slime yapmış. Sürpriz cici bici ve miniş açılımı yapmış.
Kesinlikle izlemelisiniz. Ben de izleyeceğim. Merak ettim.
Çok da güzel takipçileri var Adanın. Az videosu var ama demek ki çok güzel kaliteli videoları var.
Evet, iki yüz yirmi yedi abonesi var.
Demek ki evet. Demek ki Adanın yolu açık.
Benden fazla.
Öyle gözüküyor.
Evet. Sıradaki kişi kızgın öğretmen. Yani Mehmet Baba.
Mehmet Baba bizim kanalımıza yapmış olduğu yorumlardan ötürü özellikle teşekkür ediyoruz. Diğer arkadaşlara da çok teşekkür ediyoruz. Mehmet Baba çocuklarla beraber çok güzel videolar çekmiş. Görselleri çok harika. Süslemeler yapmış. Ee, çok güzel. Ee, Kukla Prenses ve oyuncak şovu yapmışlar. Ee, son videolarında kızgın öğretmen derste e, rolünü canlandırmışlar. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Onların da kanallarının önü açık. E, harika videolar çekiyorlar. Destek olarak onların da daha iyi yerlere gelmesini sağlayabiliriz.
Evet, sıradaki kişiye geçiyorum.
Elif'in Dünyası, Elif'e Elif'e ait bir kanal.
Elif'in Dünyası.
Elif de çok güzel videolar çekmiş.
Abone olun demiş. Çok da güzel yapmış.
Doğum günü, BİM ab- abur cuburları, alışveriş çok seviyor. Yılbaşı müzik challenge'ları falan var. Ee, soru cevap yine videoları var. Evet, okulla ilgili çok güzel videolar çekmiş aynı zamanda. Elif'in de videolarına destek olalım.
Sıradaki kişiye de geçiyorum.
Destek olurken de tabii yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar.
Nihal Kayacık diye bir kız var arkadaşlar.
Nihal'in videosu yok mu?
Ee, yok.
Var. Altta iki tane videosu var.
Ha şu. Şu iki arkadaşlar.
Evet.
Gözü kapalı makyaj.
Hmm.
O çok güzel video yapmış.
Kendimi tanıtıyorum. İlk videom.
Kendisini tanıtmış. Demek ki e, onun da yeni yeni Nihal Bengüsü'nün Nihal Bengüsü muydu?
Evet, ben izleyeceğim bakalım nasıl bir şey. Ee, bir bakıyorum. Nihal Kayacık.
Nihal Kayacık. Nihal Kayacık'ın da yeni bir kanalı var.
Bengüsü değil.
O da kanalını geliştirebilir. Yeni videolar ekleyebilir. E, umarız çok güzel bir kanal olur.
Evet, sıradaki kişiye geçiyorum.
Abonelik artar. Destek olmayı unutmayalım.
Ee, Melisa'nın günlüğü arkadaşlar sıradaki kişi.
Evet, Melisa'nın günlüğü Melisa'ya ait bir kanal.
Tümünü görüntüle diyorum. Hepsini görmenizi. Arkadaşlar Melisa'nın günlüğünde sıramız. Burada şu tür videolar da çekmiş. Barbie videoları çekmiş. Daha çok. Bu şekilde.
Bir yukarı gelir misin Azra?
Tabii.
Hmm, dıyı fikri demiş.
<laughs>
Acaba ne yaptım? kırk aboneye özel duyuru yapmış. Cesaret videosu çekmiş. Angela oyunu var. Son olarak çekmiş olduğu video. Çok güzel farklı farklı videoları var. Melisa'nın günlüğü kanalında iyi bir noktaya geleceğini düşünüyoruz. Onu da destek olmayı unutmayalım.
Sıradaki kişi. Esma Sude.
Evet, Esma Sude'nin kanalı Esma'ya ait bir kanal. Esma da yine bant ile üç farklı dıyı yapmış.
Yumurta açmış.
Ee, sinir bozucu durumlarla ilgili bir birkaç e, videosu var. Yine Tof, Tofite Slime yapmış. Slime'ları çok seviyor.
Öyle mi? Nerede?
Evet, bak şurada Tofite Slime var.
Aa.
Bir yukarı gelir misin azıcık? En son ne çekmiş bakalım bir.
En son aşağıdaki.
Hobi sürpriz e, yumurta videoları var. Biraz yukarı gel. Azra yukarı gel, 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 gel.
En yukarıdaki.
Evet, en son evde yazı tahtası nasıl yapılır?
Üç gün önce. yirmi iki gün önce.
Yazı tahtası yapılmasını göstermiş. Güzel bir kanalı var. Eğlenceli bir kanalı var. Ee, şu anda da desteklerinizi bekliyor.
Desteklerinizi bekliyorum.
Evet, biz de destek veriyoruz kendisine abone olarak.
Elif Leyla Şahin şu anda sınıf arkadaşım oluyor arkadaşlar. Şu anda videosu yok.
Evet. Henüz bir videosu yok. Elif de yeni videolar çekerse e, kanalı tabii ki aboneleri de artacak. Daha güzel bir yere gelecek.
Evet.
Siz de takip etmeyi unutmayın.
Seda Demirel e, diye birisi var. Bir dakika.
Evet, o da bir tane video çekmiş. Fashion Superstar Dress Up oyun çekmiş.
Şu.
Biraz e, İngilizce bir kanal olma yolunda ilerliyor.
Bir tane de abonesi var. O da biziz. Sizi bekliyor aboneliğinizi.
Onu da evet
Bir tek biz aboneyiz şu an.
yorum yaparak destek verebilirsiniz.
Selin Kılıç arkadaşlar sıradaki kişi. En son bana yorum yapan kişi.
Evet, Selin de
Bunlar onun videoları.
Evet, e, burada tam olarak şu kadar videosu var.
beş tane video çekmiş arkadaşlar.
beş tane videosu çekmiş.
Almanya'dan aldığı kalemliği tanıtmış. Çizimleri yapmış. Çantasında ne var videosu çekmiş.
Çizimleri.
Güzel, en son makyaj videosu var. Selin de güzel videolar çekiyor. Tebrik ediyoruz kendisini. İyi videolarını bekliyoruz. Başka yeni videolarını bekliyoruz.
Sıradaki kişi Prenses Melis mi arkadaşlar?
Evet, çok güzel bir kanal hazırlamış Prenses Melis'in.
Şirin bir kız.
Ee, herhalde deniz kenarında yaşıyor. Çok güzel videoları var. Melis köpeği Fıstık ile en son bir video çekmiş. Ee, tansiyonu çıkan meşgule teyze patlayan şeker videosu var. Çok eğlenceli görünüyor. Ee, ödüllü balon patlatma oyunu oynamış. Çok güzel farklı farklı videoları var. Çok yaratıcı bir kanal. Tebrik ediyoruz kendisine.
Sıradaki kişiye geçiyoruz.
Destek olmayı unutmayalım. Pro Melike oyunda
Pro Melike oyunda diye slime, slime yapmış.
çok güzel bir slime yapmış.
Bir sürü.
dört tane videosu var.
Evet.
Minecraft daha çok videoları var. Güzel bir kanal olabilir ama e, şu an için az videosu var. Arttırmasını tavsiye ediyoruz.
Bunlar. Bu dördü onun arkadaşlar.
Evet. Devam edelim.
Sıradaki kişi M L P Şirincik arkadaşlar. Şurada e, tam olarak evet var şuradan.
Devam, devam var herhalde videoların ama.
Bu kadar.
Devam ediyor. Henüz bitmedi.
Aa evet varmış aslında.
Ama videolarla ilgili bir başlık olmadığı için ha, toplamda on altı tane videosu varmış.
Hayır.
Şu an hepsini alt alta gördük.
Daha fazla galiba. Evet on altı.
En son M L P Şirincik ne çekmiş bakalım. Bir çıkar mısın yukarıya?
Tabii.
Ee, New, New Intro çekmiş.
M L P ne intro.
Yine Flut, e, Fluttershy'in bir günü Part üç final çekmiş. Bu da İngilizce bir kanal olma yolunda sanki ilerliyor.
Evet. Evet.
Ee, bir günü parti demiş. Pony açılım videosu çekmiş. Çok güzel bir kanal olabilir. Şu anda da gayet güzel. Daha da iyi olabilir. Yeni videolar çekerse ve siz de destek verirseniz çok güzel bir kanal olma yolunda ilerleyebilir.
İngilizce şeyler de söylüyor arkadaşlar. Ee, şimdiki Cimcime Kız diye.
Cimcime Zeynep'in video şey kanalı.
Cimcime Kız.
Ee, Zeynep de çok güzel bir kanal hazırlamış.
Zeynep. Cime.
Ee, bizim kanalımızı da takip eden bir arkadaşımız.
Annemle rulo ağaç ve kalp kurabiyeler yaptık.
Çok videoları var. Çok görseli harika videolar.
Yenilecek değil. Bunlar hamurdan arkadaşlar.
Evet, Cimcime Kız Zeynep Gitar Hero'ya giderse demiş. Çok farklı içerikleri kullanmışlar. Tütü eteği ile nasıl atlanır? Ne? <laughs> Tütü eteği ile nasıl atlanır?
Ne?
Ee, çok güzel ve merak uyandıracak başlıklar kullanmış.
Küçüğü.
Oyuncakçı gez-, gezintilerini anlatmış. Hintli kızımız iş başında demiş. Çok güzel, eğlenceli bir video kanal.
Hani nerede? Hintli kız nerede?
Bak şurada. Ee, eğlenceli bir kanal arkadaşlar. Mutlaka takip edin, destek olun.
De.
Ee, çok iyi bir noktaya ilerleyeceğini tahmin ettiğimiz güzel bir kanal. Devam edelim.
Yine geçiyoruz.
Cik Cik T V arkadaşlar sıradaki.
Evet, Cik Cik T V'de de e, e, gayet güzel videolar var. Cik Cik T V'nin sahibi de Yağmur.
Hepsini göstermek istiyoruz.
Yağmur çok güzel videolar çekmiş. Onun da e, yeni videolarını bekliyoruz. Ne yapmış? Mesela Zeliş'le market oyunu yapmış. Kedi ve köpek duyurusu izlemeden geçme demiş. Evet, Zeliş'le oyuncak alışverişine gitmiş. Zeliş onun bebeği zannedersem. Hı?
Nerede?
Öyle gözüküyor. Evet, devam edelim.
Sıradaki kişi ise renkli zamanlar arkadaşlar.
Cik Cik T V. Cik Cik T V mi bu?
Ee, renkli tamam.
Renkli zamanlar, pardon. Zişan'ın kanalı. Ee, onda gayet güzel videoları var.
Evet. Şimdi görüntülüyorum. Bir, bir sürü.
Ee, evet, tanıtım videoları daha çok.
Desteğinizi bekliyor.
Çocukları, evet, yaptıklarımız dört tane demiş. Devamlı okuyamadık. Kamera.
Evet.
E, Fashion Show Barbie seti açılımı yapmış.
Çocukken yaptıklarımız dört tane.
Gayet güzel videoları var. Çiçek Mevsimi kanalı var.
Çiçek mevsimi. Üç tane e, videosu var.
Sude'nin kanalı. üç tane video var.
Desteğinizi bekliyor.
Desteğinizi bekliyor. Daha iyi noktaları gelecek.
Nil Giray.
Yine Alp Giray'ın videosu var. Çok güzel, rengarenk bir kanal hazırlamış.
Evet.
O da e, gelecek vadeden çok güzel kanallardan bir tanesi.
Onda desteği bekliyor. L P S Muffin T V.
Dilara'nın kanalı arkadaşlar. O da e, şu an üç tane video çekmiş. Daha çok artırırsa çok daha iyi noktaya gelebilir.
Evet. M L P Snowdrop.
Nightmare Snow, Snowdrop.
Evet.
Onun da e, M L P videoları var.
Bir sürü e, evet.
Çok güzel. E, onu da destek olalım kanalının daha iyi olması noktasında.
Resminde çizmiş. Son kanal arkadaşlar. Burak Enes'in kanalı.
Evet, Burak Enes'te evet, videolarına bakalım.
Daha çok erkek <laughs> videoları çekiyor. Videolarına bakalım, hatta göz atalım. Göz atalım.
Evet.
Aa, ben de buna girmek istiyorum. Çok güzel bir şey benziyor.
Burak Enes de dev topuyla su üzerinde yürümüş. O müthiş bir video çekmiş.
Çok güzel. Baba sen de beni götür.
Ee, ilk, en son videosuna bakabilir miyiz?
Tabii ki.
Ee, Nerf Models'la e, Three Strike kutusunu açmış.
Nerf.
Çok güzel bir şov yapmış. Pofuduk Slime kapışmasıyla yine harika bir e, video çekmişler arkadaşlarla. Onu izledik. Çok güzeldi.
Evet arkadaşlar.
Şu önceki video biraz hızlı geçtik. Onu tekrardan şöyle bakmak istiyorum. M L P Nightmare Snowdrop'ta arkadaşlar çok potansiyeli olan bir kanal. M L P'ler çok seviliyor. Ee, onunla ilgili çok güzel e, canlandırmalar yapmış. E, M L P Nightmare Snowdrop. Fakat arkadaşımızın ismini bilmiyoruz yazmadığı için. E, yazarsa belki bir sonraki videomuzda tekrardan kanalını tanıtabiliriz.
Evet arkadaşlar.
En son evet L P S Muffin T V'yi de geçmiştik. Onun da üç tane videosu var. Onun da artırırsa videolarını çok daha iyi noktalara geleceğini düşünüyoruz.
Evet arkadaşlar.
Böylece bütün kanalların tanıtımını yapmış olduk. Değil mi Azra?
Videomuzu beğendiyseniz e, çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olun lütfen. Hala değilseniz tabii ki.
Bu kanalımız, özellikle bu videomuzla ilgili yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet, yorumlarınızı bekliyoruz.
Ee, ilk başta söylediğimiz gibi önümüzdeki hafta Cuma günü yeni bir kanal tanıtım videosu çekeceğiz. Bu videoya yetişemeyen, kanalın tanıtılması için e, evet yorum yazamayan arkadaşlar da e, bir sonraki tanıtımda yer alabilirler.
Üzülmesinler. Biz yine çekeceğiz.
Siz de arkadaşlarınızı e, lütfen bu konuda bilgilendirin ve e, bize bir şekilde yorum yazsınlar. Biz de onların kanallarına bir sonraki tanıtımımızda yer verelim. E, bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.